FuatUğur, siz biliyor musunuz ki Kemal Bey hiçbir şey bilmediğinizi? Önceki gün Kemal Bey'in onlar biliyorlar mı ki acaba tekerlemesiyle yaptığı konuşma sosyal medya ve haber bültenlerinde çokça paylaşıldı. 1940'lı yıllarda Türkiye uçak ihraç eden bir ülkeydi. Onlar biliyorlar mı ki acaba bunu? Onlar denizaltı yapan bir Mustafa Kemal ve arkadaşlarını biliyorlar mı ki? Kayseri'de 1925 yılında bir uçak fabrikasının kurulduğunu biliyorlar mı ki acaba? Eskişehir Etimesgut'u biliyorlar mı ki acaba? Yani bu arada Etimesgut Ankara'da ve bunların nasıl yok olduğunu ve kimler tarafından yok edildiğini biliyorlar mı acaba? Herkes çok eğlenceli buldu bu konuşmayı çünkü her cümlesinde özellikle tek parti iktidarının İsmet İnönü dönemine yani CHP'nin mirasına gol atıp duruyordu. Bilmiyorum danışmanları hala FETÖ'cü mü ama Kılıçdaroğlu siz biliyor musunuz ki diye başlayan aşağıdaki sorularımı hak ediyor. Gerçi koyun kaval dinler gibi dinler ama hani derler ya balık bilmezse halik bilir diye bir laf, o misal. Biz söyleyip geçelim. Evet, siz biliyor musunuz ki Kemal Bey? Siz biliyor musunuz ki Kemal Bey 1926'da Alman Junkers firmasının ortaklığıyla Tayyare ve Motor Türk Anonim Şirketi Tomtaş adı altında açılan Kayseri Uçak Fabrikası'nın CHP iktidarında Milli Şef İsmet İnönü tarafından 1935-1950 arasında atıl bırakılıp uçak üretiminin durdurulduğunu. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının ilk denizaltıyı yaptıklarını söylediniz ama Kemal Bey siz biliyor musunuz ki bu topraklarda ilk denizaltıların bir değil iki adet. Padişah 2. Abdülhamit tarafından parça ve ana aksamları yurt dışından temin edilerek İstanbul Tersanesi'nde inşa ettirildiğini. Siz biliyor musunuz ki Kemal Bey bu denizaltılardan birincisinin 1886, ikincisinin ise 1887'de denize indirilip 22 Mart 1888 tarihinde Abdülhamit ve Abdülmecid adlarıyla donanmaya katıldığını. Kemal Bey, siz biliyor musunuz ki dizel motorları ve tüm aksamları yurt dışından gelen ve 1930'lu yılların ortalarında Gölcük Tersanesi'nden denize indirilen birkaç denizaltıdan sonra bu işin yine İsmet İnönü tarafından sonlandırıldığını. Siz biliyor musunuz ki Kemal Bey, o tarihten neredeyse 64 yıl sonra ilk denizaltımızın tamamına yakını yerli olmak üzere Aselsan, Havelsan, Milsoft, Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret AŞ, Koç Bilgi ve Savunma, TÜBİTAK, AYSAŞ'ın geliştirdiği milli sistemlerle geçen yıl inşa edildiğini. Siz biliyor musunuz ki Kemal Bey, bu ilk yerli denizaltının yazılımının ve kara kutusunun tamamen yerli olduğunu.
Siz biliyor musunuz ki Kemal Bey, Türkiye'nin uluslararası çapta ilk uçak üreticisi olan Demiryolları da inşa ettiği için Atatürk tarafından soyadı Demirağ yapılan Nuri Demirağ'ın İsmet İnönü tarafından batırıldığını, Türk Hava Kurumu'nun onun talimatıyla tüm uçak siparişlerini iptal ettiğini, İspanya'ya uçak ihraç edilmesinin önlendiğini, uçak deneme alanının ve pistinin istimlak edildiğini, yani şimdiki Atatürk Havalimanı'nın bulunduğu alan ve sonunda 15 Mart 1950'de tüm fabrikalarının kapatıldığını, bu yüzden İnönü'ye kızan Nuri Demirağ'ın Milli Kalkınma Partisi adıyla bir parti kurduğunu. Kemal Bey, siz biliyor musunuz ki 1941-44 yılları arasında ABD'nin Türkiye'ye 95 milyon dolarlık kullanılmış savaş malzemesi ve uçak verdiğini, İsmet İnönü'nün aslında bu anlaşma nedeniyle Nuri Demirağ'ı batırdığını, CHP iktidarının Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Zeki Doğan'ın Nuri Demirağ'a Amerikan yardımından bedava uçak almak dururken uçak fabrikanıza sipariş verirsem yarın bu millet beni asar dediğini. Nereden bileceksiniz? Atatürkçü görünümlü Amerikancı atalarınızdan farklı değilsiniz. Adamlarınız da sizin gibi. Enerji Komisyonu Başkanınız geçen akşam televizyonda Karadeniz'de bulunan 320 milyar metreküplük doğalgaz rezervinin Schlumberger adlı firmanın teknik hizmetiyle bulunduğu yalanını söylüyordu utanmadan. Oysa tüm sondaj gemilerinde teknik hizmeti Türkiye Petrolleri Offshore Teknoloji Center adlı yerli kuruluşumuz veriyor. Cumhuriyet Gazetesi'nin yazarı Mustafa Balbay'a bakın. 25 Eylül 2019'daki yazısında sondaj faaliyetlerinde ekipman ve kimyasal aldığımız Schlumberger, Baker Hughes, Weatherford, Geolog adlı şirketler anlaşmaları servis, mühendis, ekipman malzeme sağlayamayacaklarını belirtip çekildiler diye yazıyor. Çünkü Türkiye'nin bulacağını anladılar. 26 yıl Türkiye Petrolleri anonim ortaklığında çalışsan ne yazar? Batılı şirketler petrol ve gaz kuyularımızı işaretleyip işaretleyip yok diye kapatırken trene bakar gibi seyreden bu tür adamlarda ulusal bilinç olsaydı zaten Türkiye bu noktaya böyle uzun bir yol kat ederek gelmezdi. Hele bugünkü siyasi irade o zamanlar olsaydı Türkiye'de bugün konuştuğumuz pek çok şey yaşanmazdı. Aslında Kemal Beyler ve CHP'de boy gösteren fikir cücelerinin adı bile bilinmezdi.